O da Beşiktaşlı benim gibi.
Ben de Beşiktaş.
Bir tane arkadaşımız kalsın bir. Hadi bakalım.
Ben
Binebiliyor yani. Tamam siz. Sen binin.
Şimdi artık hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Anladınız değil mi?
Geri dönüşüm.
Geri dönüşüm. Mutlaka kendiniz de yapabilirsiniz. Oluyor değil mi?
Evet.
Çok tutmayacağım değil mi?
Evet.
Yaşasın, ben de öğrendim. <laughs> Büyük sürprizler yaşadım bugün gerçekten. Gençlerin ve çocukların bilinçlenmesi beni çok duygulandırdı. Çevreye verdikleri önemi gördükçe ümidim daha da arttı geleceğe dair. Çünkü gençlere bırakıyoruz bu sıfır atık hizmetini biz. Onlar devam ettirecekler.
Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Hep birlikte. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay.